Konuşma becerisi onların yaşlarına, cinsiyetlerine, bulundukları ortamlara, kişiliklerine ve ne derece evcil olduklarına bağlı olarak değişir. Mesela yaşları. Yavru kuşlar öğrenmeye daha açıktır ve cinsiyetleri. Erkek kuşlar konuşmayı öğrenmede daha başarılıdır. Çünkü dişileri etkileme gibi içgüdüsel bir amaçları vardır. Diğer etken yaşadıkları ortamlar. Eğer kalabalık bir kuş ailesine sahipseniz konuşturmak zor olabilir. Çünkü konuşma eğitimlerinde kuşunuzun dikkatini dağıtacak başka kuş arkadaşları olmamalı. Bir diğer etken kişilikleri. Kuşlar da bizim gibi farklı kişiliklere sahiptir. Bu nedenle konuşmayı öğrenmede meraklı ve enerjik kuşlar bir adım öndedir. Bir de kuşunuzun ne kadar evcil olduğu önemli. Yani size alışkın, kısacası sizden ürküp kaçmayan bir kuş olmalı. Size alışık ve mutlu bir kuş konuşmaya daha yatkın olacaktır.